Turgay abi gelsenize ya. De beni yalnız bırakmayan eski e, belediye ilçe başkanlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız. E, tabii biraz heyecanlandım kalabalığı görünce, kusura bakmayın. E, hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii e, beş yıl muhtarlığımdan sonra on yıldır da e, bu ilçede e, hem ilçe belediye meclis üyeliği hem büyükşehir meclis üyeliği yapmaktayım. E, ilçelerde ve köylerdeki eksiklikleri tamamıyla bildiğimi ve bu yolda başarılı olacağıma inandığım için belediye başkan aday adaylığımı bu süreçte e, takdim edeceğim ilçe başkanıma. E, Allah muvaffak etsin. İnşallah başarılı oluruz. Bu görevi bize layık görürse Çivril halkı ve parti teşkilatı e, en iyi şekilde, en iyi noktada e, yapabileceğimize inanıyorum. E, teşekkür ediyorum. İsterseniz yukarıya çıkalım, e, evraklarımızı verelim, sürecimizi başlatalım diyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Çıkalım mı? Buyurun arkadaşlar.
Çok kıymetli aday adayımız, çok kıymetli dava arkadaşlarım, çok kıymetli önceki dönem ilçe başkanlarım, çok kıymetli e, kadın kolları, gençlik kolları, muhtarlarım, hülasa burada bulunan bütün hazırın. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Bugün partimize Özkan Avcı abimizin aday adaylığı müracaatını almış bulunmaktayız. Kendisine göstermiş olduğu medeni cesaretten dolayı tebrik ediyorum. Çıktığı yolda da inşallah başarılar diliyorum. Vatanımıza, milletimize, partimize, ilçemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ben de ilçe başkanıma e, bu nezaketten dolayı teşekkür ederim. Gelen eski dönem ilçe başkanlarım, meclis üyelerim, önceki dönem meclis üyelerim, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım ve kıymetli arkadaşlarım. Hepinize teşekkür ediyorum. Böyle bir günde beni yalnız bırakmadığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.